Sennur Sezer'le ilgili çok ayrıntılı konuşabilirim. Ama burada bunu gerek görmüyorum. Kısa bir takım şeyler söyleyeceğim. Önce bu kitapta da ben Sennur Sezer'le ilgili yazdığım yazıyı bu kitaba almıştım Taşkıran'a. Sennur Sezer şöyle bir başlık attım. Suyun şiirini yazan şair. Hatta o bölüm Heraklitos'la biter. Orada Sennur Sezer'le Herakleitos yan yanadırlar. Şimdi bunun hiçbir şairi Türkiye'de Yunus Emre'den başlayarak hiçbir şairi diğerini küçültmeden söylüyorum şunları şimdi. Neden Heraklitos'la yan yana getirmiştim? Şöyle, şimdi diyelim ki Marx, Hegel'i inceleyeceksiniz. Mutlaka Herakleitos'la başlar. Orası Heraklit derler. Hatta Heraklit işte Hegel diyor ki bende bir tümce olsun da orada Herakleitos olmasın olası değil. Marx'a bakarsanız gene orada Herakleitos gündeme gelir. Diyalektik düşüncenin ilk büyük kurucusu Herakleitos'tur. Çelişkileri gösteren bir düşünürdür. Daha sonra işte Hegel, Marx, Engels'le bugüne geldik. Şimdi Sennur Sezer de çelişkileri gösteren şairdir. Bu çok önemli. Çelişkiler çok korkunç şu sistem için. Yeni okuduğum bir kitapta Lukas'ın Marx'la ilgili kitabında, Hegel'le ilgili kitabında 1789'un çelişkileri ortaya çıkardığını ama romantiklerin çelişkileri yok ettiğini söyler. Bu söz beni çok etkiledi. Ben belki bilmeden, belki bilerek Sennur Sezer'de bu Heraklitos'un yanını, yani çelişkileri ortaya çıkartan ve bu çelişkilerle insanı ilerleten büyük bir şair olduğunu anlamıştım. Gerçekçi ve çok büyük bir şair. Şunu da söyleyeyim, hiç çekinmeden söylüyorum. Eğer Nobel ödülü yazınsal değerlere göre verilseydi mutlaka Sennur Sezer alırdı bu ödülü. Zaten almıştır da. İşin ilginç yanı Adnan Özyalçıner'de öyle bir öykücü. Yan yana gelmiş iki büyük insan. Nasıl yaşadılar bilmiyorum. Büyük kavgaları vardı.
Kavga ede ede yaşadı.
Bir tanesini ben biliyorum, anlatayım bakın. Yazarlar Sendikası'nda İnsancı'nın hazırladığı bir gün Sennur Sezer konuşuyor, fırtınalar yaratıyor. Sen ama hatırlamıyorum Adnan abi ne yaptı, bir şeyler söyledi. Ortalık karıştı ve bir hanım kalktı. Siz dedi Adnan abi, nasıl böyle konuşursunuz Sennur Hanım'a karşı dedi. Sinan Doğru, benim kocamdır, hallederim akşam. <laughs> Şimdi böyle tabii şimdi düşünün, ben daha geçenlerde Adnan abinin bir buçuk sayfalık bir öyküsünü okudum. Bir kunduracıyı anlatıyor, insanlığı anlatıyor, olacak şey değil. Yazdım bunu da. Şu iki tane büyük diyalektikçi zannediyorum kavgaları da aşkları da çok büyüktür.
Şimdi tabii Sennur Sezer'in insancıyla ilişkisi şöyledir. İnsancıl'da başlatılan ilk ne varsa Sennur Sezer'le başladı. İlk şiirleri Sennur Sezer değerlendirmiştir bir yıl.
Evet. Evet.
İlk insan, sanat ve sanat ve insan konulu konferansları Sennur Sezer başlatmıştır burada. Ben Kimim'in
Sennur'la başladı.
adına adıdır. O da Sennur Sezer'le başlamıştır.
Evet.
Hep ilkler Sennur Sezer'le başladı. Evet.
Bir yıl şiirlerle ilgilenmiştir.
Evet.
İnsancı'ya gönderilen şiirlerle ilgilenmiştir.
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Şimdi suyun şiirini yazan Sennur Sezer'den gene su ile ilgili bir şiir okuyacağım. Su, kurşunlar göğse değende suyu söyler savaşçı. Su, ey büyük su, kurşunlar göğse değende savaşçının söylediği, inlediği gebe kadınların, ey kumsalda küçük damla, kayalar üstünden aşan da kerpiç evleri basan da çarıkların amanı. Ey dağlara saklayıp türkülerini çığlıklarıyla değirmenler veren ve vurulduğu zinciri seven çirkin kölesi aydınlığın, yarın seni dağlara çıkaracağım ki ovaya dökülsün ışıkların. Su, ey büyük su, gücünü bilmeyen dev, ey çirkin uyku. Sonunu bir daha okuyacağım.
<laughs> Sahneleri.
Ama burada çok çok büyük bir çelişkiyi, gücünü bilmeyen, uyuyan insanı anlatıyor suda.
Evet. Evet.
Su, ey büyük su, gücünü bilmeyen dev, ey çirkin uyku. Evet.
Çirkin uyku.